Sevgili izleyenler, otomobiliyle arasında farklı bir ilişki vardı. Beyaz renkli aracına Şahin gözlüm bile diyordu. O tutkuyla bağlı olduğu otomobil depremde enkaz haline döndü. Hasar görmeyen tek yer motor kısmıydı aracın. Bostan Türkmen efendim enkazdan çıkardı, aracına bindi, işte görüyorsunuz. Bunun hala gideri var dedi ve aracı köyüne götürdü. Sosyal medya hesabında sık sık aracını paylaşan depremzede hurdaya dönen Şahin gözlüsünü tamir ettireceğini söyledi.
Eski tadım yok artık, durgunum duruldum. Ellik etmedim ama incindim, kırıldım.
Enkaz altında kaldı, hurdaya döndü ama hala gideri var. Hataylı depremzede Bostan Türkmen'in beyaz renkli otomobiliyle ilişkisi bambaşkaydı.
Olur da görüşemezsek veya ölür de söyleyemezsek ben seni çok sevdim. Bunu unutma.
Sosyal medya hesaplarında sık sık otomobilin görüntüsünü, duygularını anlatan şarkılarla birlikte paylaşıyordu.
Biz türküyüz gezeriz el ele değil dil dile. Söyleyelim birlikte bir sene değil bin sene.
Ama o tutkuyla bağlı olduğu beyaz renkli yoldaşı depremde ağır hasar aldı. Beyaz Şahin de Hatay'da enkazdan çıkartılan araçların toplandığı noktaya götürüldü. Büyük bir araç mezarlığını andıran alanda büyük kısmı hiç kullanılamayacak ya da tamir edilemeyecek araçlar sahiplerine buradan teslim ediliyor. Depremlerde hasar görmüş birçok araç da Hatay trafiğinde görülüyor. O araçlardan biri de Bostan Türkmen'e ait.
İşte enkazın altından çıkarıyoruz. Trafik polisleri işte çekiciler şeye çekmişti yani köy garajına çekmişlerdi. Oradan işte devir aldık, gidiyoruz yani köye doğru. Yayla Dağı'nda oturuyorum. Motor kısmında bir şey yok işte, gördüğünüz gibi bu şekilde.
Depremin en fazla hasar verdiği Hatay'da yaşayan Türkmen'in tek tesellisi ailede bir can kaybı olmaması.
Allah'a şükür bir şeyimiz yok yani, bizim yani can kaybımız yok ama eşyalar eşyalar yani komple yani gitti yani. Sadece işte bunu da bir hatıra olarak işte çıkarıyorum köye.
Yol arkadaşı otomobilinin son halini de sosyal medya hesabından paylaştı ve aracı eski haline getireceğini söyledi.
Ellik etmedim ama incindim, kırıldım.